Orta Dünya'nın kuşkusuz en çok tartışılan karakteri Tom Bombadil. Yüzüklerin Efendisi'nde onun bulunduğu bölümler o kadar kafa karıştırıcı ki ne olduğundan asla emin olamıyorsunuz. Karizmatik değil, çoğu zaman mantıklı da konuşmuyor. Kendi işinde gücünde bir adammış gibi görünse de aslında çok büyük de bir güce sahip. Öyle ki Gandalf bile ona saygı duyuyor. Peki kim yahu bu Tom Bombadil? Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Orta Dünya içeriği yapan biri olarak ben de yıllar önce Tom Bombadil'i ziyaret etmiştim ve hakkındaki bilgileri söyleyip onun kim olduğuna dair kendi teorilerimi de sizlere söylemiştim. Fakat insanlar çeşit çeşit ve derler ya kaç kafa varsa o kadar da fikir vardır diye Tom Bombadil hakkında da durum böyle, devamlı teoriler üretilmeye de devam ediyor. Yani bu sefer ikinci kez Tom Bombadil'i ziyaret ettiğim bu videoda onun hakkındaki bilgileri anlatmak yerine acaba onun için neler söylenmiş, işte bunlardan bahsedeceğim. Son bir hafta içerisinde neredeyse belki de bütün Tom Bombadil'le ilgili yazılan şeyleri okudum. Abartıyorum tabii, hepsini okumak mümkün değil ama çok geniş bir araştırma yaptım ve onun hakkındaki teorilerin hepsini bir araya topladım. Buyurun işte Tom Bombadil hakkındaki bütün teoriler. Tom Bombadil hakkında kitaplarda yazılanları uzun uzun anlatmayacağım dedim ama çok kısaca neleri bildiğimiz üzerinden bir geçelim. Zaten bildiklerimiz bilmediklerimizden çok daha az olduğu için hemen bitecek. bir. Tom Bombadil'in en yaşlı ve babasız olduğunu, her şeyden önce dünyada olduğunu biliyoruz. iki. Tek yüzüğü taksa bile ondan etkilenmediğini biliyoruz. üç. Başka birisi yüzüğü taksa da onun için görünmez olmadığını biliyoruz. dört. Müzik ve şarkılarla arasının çok iyi olduğunu, çoğu zaman derdini şarkılar ile anlattığını biliyoruz. beş. Bir tayfı, mesela höyüklü kişileri bir sözüyle yok edecek güçte olduğunu biliyoruz. altı. Kendisine belirlediği sınırların dışına çıkmadığını, çıksa bile bu sınırları dışında bir gücü olmadığını biliyoruz. yedi. Dünyada olup bitenlere küçük ya da büyük hiçbir ilgi göstermediğini biliyoruz. Ve sekiz. İnsan görünümünde olsa da Elrond'un divanında Elrond'un ondan bir insan gibi bahsetmediğini, ona garip bir mahluktur dediğini biliyoruz.
Şimdi bu bilgiler ışığında elimizdeki on beş teoriye bakalım. Yalnız bir teoriye aklınızın yatmış olması öbürünün e, yanlış olduğunu göstermiyor. Belki de Tom Bombadil bu teorilerin bir ya da birkaçının birleşimi de olabilir. Hadi bakalım başlayalım. bir. Tom Bombadil bir Maia veya bir Vala. En bariz olanı insanların ilk aklına gelen ve en eski teori de bu. Tolkien'in yapmış olduğu hiyerarşiye bakarsanız ve Tom'un da bu düzen içerisinde yer alması gerektiğini düşünürseniz onun ya bir Maia ya da bir Vala olması gerekiyor. Arda'ya gelen Valar'ın sayısının kesin olarak bilindiği ve bu konuda kuşkuya yer olmadığı ama gelen Maiar sayısının ise tam olarak bilinmediği düşünülürse onun bir Vala değil de Maia olması gerekir. Yani Tom müzikten hemen sonra dünyaya geldi ve Valar'ın dünyanın dağlarını, nehirlerini oluşturmasına şahitlik etti. Fakat bu teoriyi boşa çıkaran iki şey var. Ungoliant örneğinde görüldüğü gibi dünyaya gelen bütün ruhlar arasında düzen içinde bulunmayan düzensiz olanlar da var. Tom da bu düzensizlerden biri olabilir. Ayrıca Vala ve Maia müzikten sonra hep birlikte geldiğine göre Tom'un en yaşlı olduğunu söylemesi de pek doğru olmazdı. iki. Tom Bombadil müziğin hayat bulmuş hali. Bu teoriye göre Tom, Arda'yı oluşturan ulu müziğin dünya üzerindeki fiziksel olarak kendini var etmiş hali. Biliyorsunuz Eru, Ainu adlı varlıkları oluşturduğunda bu varlıklar bir araya gelerek bir müzik yaptılar ve bu müzik sonucunda dünya oluştu. Fakat müziğin kendisi bir varlık değildi. Sadece bir yaratım aracıydı. İşte bu teori Ainu tarafından yapılan ulu müziğe de bir bilinç veriyor ve onu kendi başına bir varlık haline getiriyor. Ve bu bütün Ainur'un toplam yaratımından oluşan bu müzik kendini dünyada Tom Bombadil olarak ortaya çıkarıyor. Sonuçta içinde her birinden bir parça olduğu için hepsine eşit mesafede duruyor. Onları ne etkiliyor ne de onlardan etkileniyor. Ve müzik de ilk başta ortaya çıktığı için de en yaşlı olan da o. Bu teori son yıllarda oldukça popülerleşmiş bir teori ama bunun da zayıf bir tarafı var. Çünkü Tolkien hiçbir yazısında ulu müziğin böylesine kendine ait bir bilinci olduğundan bahsetmez. üç. Tom Bombadil müziğin bir yan ürünü ya da bir yankısı. Bu ikinci teorinin biraz daha değişmiş hali. Bu teoride müzik bir varlık değil. İlk başta yapıldı ve bitip yok oldu. Fakat yankısı devam etti. Ya da müziğin birbirinden farklı parçaları onları yapanların bile farkına varmadığı bir anda bir araya geldi ve gerçeklikte Tom'un oluşması sağlandı. Hiçbir Ainu Tom diye bir varlığı birebir düşünmemişti. Ama birlikte yaptıkları müzik onun oluşmasını sağladı.
Yani Tom müziğin bir yan ürünüydü. Hani bilgisayarlarda elektrik çipe gelir, hesap yapılır ve bir sonuç çıkar ama bu arada bir yan ürün olarak ısı da ortaya çıkar ya. İşte Ainur'un yaratıcı gücü müzik ile işlendi ve dünya ortaya çıkarken bu arada Tom da ortaya çıktı. Ve onun ortaya çıktığından da kimsenin Eru dışında haberi yoktu. dört. Tom Bombadil ismi bilinmeyen bir Ainur'un yaratımı. Ulu müzikten sonra bu müziği yapanların bazılarının dünyaya geldiğini biliyoruz ve onlara Valar diyoruz. Ama gelmeyenler de vardı. Ve sayıları da Valar'dan çok daha fazlaydı. Bu isimsiz olanlar da aslında dünyayı oluşturan etmenleri ona dokudular ama sonra bu yaptıkları şeyle ilgilenmediler. Eru'nun yanında kalmayı tercih ettiler. İşte Tom Bombadil dünyayı oluşturan Ulu Müziğe katıldıktan sonra dünyaya ilgisini kaybetmiş ve ona gelmemiş ismi bilinmeyen bir tanesinin düşünceleri olabilir. Müzikten sonra dünyaya olan ilgisini hemen kaybeden bu varlığı Tom'un daldan dala atlayan, hiçbir düşünce üzerinde uzun uzun duramayan mizacında bulabiliriz. beş. Tom Bombadil şakacı bir Valar'ın yaratımı. Bir önceki teorinin bir başka versiyonu da işte bu. Onda bir Ainu, isimsiz bir Ainu yapıyordu. Bunda ise yeryüzüne gelen Vala'dan bir tanesi onu yaptı. Nasıl ki Aule cüceleri yaptı ve Yavanna da onlara karşılık olarak Entleri, Tom da bu şekilde babasına özenen bir Vala'nın işiydi. Belki bir espri olarak yaptığı bir mahluktu. Ve tıpkı cücelerde olduğu gibi Eru bunun farkındaydı ve yine tıpkı cücelerde olduğu gibi bu hınzır yaratığa da bilinç verdi. Ama onu hangi Vala yaptıysa bunu kimseye söylemedi ve bu durum o Vala ile Eru arasında bir sır olarak kaldı. Eğer bu teoriyi biraz daha uzağa götürmek istersek doğa ile bu kadar iç içe geçmiş bir yaratığı ancak Yavanna'nın yapmak istediğini varsayabiliriz. Yani Tom Bombadil Entlerle birlikte ortaya çıkmış olabilir. altı. Tom Bombadil tıpkı Ungoliant gibi serseri bir ruh. Bu da yine en eski teorilerden biri. Nasıl ki Ungoliant'ı belli bir düzen içerisine koyamıyoruz, onu bir anomali olarak, bir serseri ruh olarak görüyoruz. Bu teori Tom'un da aynı şekilde ele alınabileceğini söylüyor. Sonuçta benzerine pek çok yerde rastladığımız gibi Tolkien kendi koyduğu kurallara bir istisna getirmeyi çok seviyor. Örneğin Maiar ve Valar'ın çocuk sahibi olma yeteneği yokken Melian'ın çocuk sahibi olması gibi.
Tolkien'in profesörü olduğu dil İngilizce de buna benzer bir dil zaten. Fiillerin çoğu düzenli olarak çekilirken aralarından bazıları ise düzensizdir ve bu durum belli ki Tolkien'in çok hoşuna giden bir durum. Öyleyse bu ruhlar Maiar ve Valar ile bir düzen içerisindeyken aralarından bazıları neden düzensiz çekilen fiiller gibi düzensiz olmasın? yedi. Tom Bombadil Arda'nın ruhu veya doğanın ruhu. Bu teoride son on yılda oldukça popüler olmuş bir teori. Nasıl ki bir teori müziğin kendisini bir varlık yapmış ve Tom'u onun bedenleşmiş hali olarak tanımlamıştı, bu teoride aynı şeyi bu sefer müzik ile oluşan dünyanın kendisine yapıyor. Müzik ile oluşan Arda'nın da bir bilinci var ve bunu Tom ile fiziksel bir şekle büründürmüş. Doğal olarak üzerinde yaşayan hızla bir oraya bir buraya durmaksızın hareket halindeki canlılar ile çok ilgilenmiyor. Üzerinde büyük felaketler olsa, dağlar yıkılsa da oraları dolduran sular da onun bir parçası. Ve doğal olarak Tom da olan bitenlere karşı ilgisiz ve onlardan etkilenmiyor. Bu biraz da şamanizm unsurları barındıran bir teori. Fakat akla hemen şu soru geliyor. Tom eğer dünyanın ruhunun bir kısmının bedenleşmiş hali ise neden kendisine sınır çizmiş ve onun dışına çıkamıyor? sekiz. Tom Bombadil yaşlı ormanın ruhu veya onun koruyucusu. İşte bir önceki teorinin biraz modifiye edilmiş, biraz değiştirilmiş hali de bu teori. Bir önceki teori Tom'un neden sınırları dışına çıkamadığını açıklayamazken bu açıklıyor. Tom dünyanın değil, yaşlı ormanın ruhu. Elrond'un divanda söylediklerine dönelim. Diyor ki yaşlı orman denilen bu orman çağlar çağlar önce çok çok daha büyüktü ve küçüle küçüle sadece kuzeydeki bu kısmı kalmıştı. Tabi sadece Elrond'un şahit olduğu kısmı bu. Belli ki bu orman dünya ilk oluştuğunda çok daha büyüktü. İşte Tom da bu devasa ormanın bedenleşmiş ruhuydu. İlk andan beri oradaydı ve onunla birlikte hareket edip üçüncü çağın sonunda bu küçük alana kadar çekilmişti. O yüzden de ormanın dışına çıksa da çok uzaklara gidemiyordu. Tabi ormanın isminin yaşlı orman olması ve Tom'un da kendisine en yaşlı olan demesi de manidar. dokuz. Tom Bombadil sönmeyen ateştir.
Tekrar dünyanın oluştuğu ana geri dönersek, Eru'nun müzik ile ortaya çıkan görüntüyü cisimleştirmek için sönmeyen ateşi kullandığını biliyoruz. Hatta sonradan Melkor uzun zaman boşlukta bu ateşi arar çünkü onun yaratımların özü olduğunu düşünmektedir. İşte bu teori her şeyi bir arada tutan bu sönmeyen ateşin beden bulmuş halinin Tom olduğunu söylüyor. Yani Tom'un dünyanın ruhu olduğunu iddia eden teorinin bir değişiği. on. Tom Bombadil zamanın ta kendisi. Bu teoride Tom'un her şeyin başlangıcında var olduğunu ve dünyanın bütün çağlarına tanıklık ettiğini söylemesi üzerine kurulu. Zamanın başlangıcında ne vardı? Tabii ki zamanın kendisi vardı. Zaman sadece var olur. Onun içinde yapılanlardan etkilenmez veya yapılanlarla ilgilenmez. Yine de bu teori bana çok uzak geliyor. Sanırım bu videoda bahsettiklerim içinde de en zayıfı da bu teori. on bir. Tom Bombadil Eru'nun kendisi. Bu da yine en eski teorilerden biri. Tom Eru'nun kendisi. Ne yani, o kadar uğraşıp bu güzel dünyayı yarattıktan sonra Eru içine girip de şöyle güzelce bir keyif çatmasın mı? Tom'un en yaşlı ve babasız olması onu işaret etmiyor mu? Sonuçta kim kimi hangi müzikle yaparsa yapsın her şeyin babası Eru. Sadece onun bir babası yok ve o her şeyden önce vardı. Tabi o zaman hemen akla şu soru geliyor. O zaman neden kendisine bir sınır çizmiş ve o sınırın dışına çıkamıyor? Çünkü dünyanın kendi başına var olmasını istiyor. Bir kere sınırın dışına çıkıp da ona müdahale ederse dünya o kendi başına var olma özelliğini yitirecek. Yani bir yerde müdahale etmeyi bırakması lazım. Olabilir mi? Olabilir. on iki. Tom Bombadil Tolkien'in kendisi. Bir öncekinin farklı bir versiyonu, orada Eru'ydu. Bu sefer de bu teoride diyor ki hayır, Tolkien Tom Bombadil'in kendisi. Yine aynı bir önceki teoride olduğu gibi Tom'a sınır çizmiş. Çünkü çok müdahale ederse hikaye o zaman Frodo'nun hikayesi olmayacak. En yaşlı, hatta Eru'dan da yaşlı. Babasız olduğu bile bir anlamda doğru. Çünkü babasını hiç hatırlamıyor. Çok küçükken kaybetmiş. Diğer yandan herkes bilir ki Tolkien'in bir yansıması varsa eğer bu Beren ve Lúthien hikayesindedir. Ama şöyle düşünelim. Beren karısına aşık Tolkien'in bir yansıması. Tom ise Tolkien'in bir baba olarak yansıması. Onun çocuklarına ne kadar düşkün olduğunu, onları eğlendirmek için ne zahmetlere giriştiğini biliyoruz.
Tom eşi Altın Yemiş ile mutlu bir hayat sürerken çocuk gibi görünen hobbitler gelir. Ama zaten hobbitleri de çocukları için yazmamış mıdır? Tom yani baba Tolkien çocukları çok sever. Onları düştükleri kötü durumdan yani Söğüt adamdan kurtarır. Onların karınlarını doyurur. Tekrar yola çıktıklarında yani kendi hayatlarına döndüklerinde onlar için yapacaklarının bir sınırı olduğunu söyler. O sınırın dışına çıkamam der. Bir anlamda eğer çıkarsam bu sizin hayatınız olmaz. Yani tıpkı iyi bir babanın yapacaklarını yapar Tom. Onları birkaç kez güç durumdan kurtarır, onları doyurur, iyileştirir, tavsiye verir ve kendi yollarına yollar. on üç. Tom Bombadil ne Eru'dur ne Tolkien'dir, okuyucunun ta kendisidir. İşler ilginçleşiyor. Karşılaştığım en ilginç teorilerden bir tanesi de bu. Tom okuyucudur aslında, yani sensin benim. Ya da olanlara okuyucunun gözünden bakar. O bir karakter değil, bir bakış açısıdır. Hikaye içindeki büyülü bir nesnenin onun üzerinde bir etkisi yoktur çünkü o hikayenin bir parçasıdır. Ne de onu takan kişi onun için görünmez olur. Hikayenin başından beri buradadır. Her şeyi okuduğu için o dünyada olan biten her şeyi bilir ama hiçbirine hükmetmez ya da karışmaz. Hikayeye müdahale etme gücü de yoktur. Tolkien yani yazar ona bir sınır çizmiş ve o sınır içinde biraz da olsa onu hikayeye dahil etmiştir ama daha ileri gitmesine de izin vermemiştir. Açıkçası epey romantik bir teori. Ben şahsen Tolkien'in bu kitabı yazarken, Yüzüklerin Efendisi'ni yazarken okuyucuyu bu kadar çok düşündüğünü zannetmiyorum. O daha çok kendi aklındaki mükemmel hikayeyi yazmaya odaklanmıştı. Ama teori mi? Teori, hem de ilginç bir teori. on dört. Tom Bombadil bütün dertlerin içindeki huzurlu nokta sığındığımız güvenli limandır. Bu teori de oldukça romantik ve duygusal bir teori. Aslında bir örüntüye de oturuyor, hakkını da yemeyelim. Hobbit romanında yolculuğa çıkan Bilbo ve cüceler birkaç heyecanlı olay geçirdikten sonra Ayrık Vadi'ye, son sığınağa ulaşırlar. Buraya son sığınak denmesinin nedeni sebepsiz değildir. Yani oraya kadar olanlar önemsizdir. Siz bir de şimdi bundan sonra olacaklara bakın der Tolkien. Gerçekten de o noktadan sonra işler iyice karışacak, sona ermeden önce iyice kötüleşecektir.
Bunun aynısı Frodo ve üç Hobbit'in de başına geliyor. Şairden çıkmak, yolda yüzük tayflarından biriyle karşılaşmak, Söğüt adamın eline düşmek, bunlar başlarına gelecek en hafif şeylerdir. Asıl o noktadan sonra işler iyice sarpa saracak ve iyi olana kadar da devamlı kötüleşecektir. Tom işte bu noktayı temsil ediyor. Bütün o en yaşlı olanlar, babasız olmalar filan falan hepsi işin kreması, bir önemi yok. Tom'un bütün o sevecen babacan halinin altında bu mesaj var yani. Ey okuyucu, derin bir nefes al, çünkü asıl şimdi başlıyoruz. on beş. Son teori. Tom Bombadil, Tolkien'in Kalevala'ya bir saygı duruşudur. Geldik son teoriye. Tom'un Tolkien'in çok sevdiği Fin halk hikayelerinden çıkmış bir anlamda epik bir Fin destanı olan Kalevala'ya ve oradaki bir karaktere bir gönderme olması, yani bir saygı duruşu olması. Bu karakterin ismi, eğer yanlış okursam kusura bakmayın, biraz zor bir okunuşu var. Väinämöinen. Tolkien'in Kalevala'ya ne kadar düşkün olduğunu, bunun üzerine akademik olarak çalıştığını ve bu destanı Fince'den İngilizceye çevirmek istediğini biliyoruz. Väinämöinen de bu destandaki bilge bir ozan. Müziği ve şarkıları çok seven bir karakter. Ve şansa bakın ki destanda onun için en yaşlı ve babasız olan deniyor. Ne büyük rastlantı değil mi? Tolkien'in en sevdiği destanın içindeki en yaşlı ve babasız olan, şarkıları çok seven bir ozan var. Tek benzerlik de bu değil. Väinämöinen ağaçların, toprağın, suların dilinden anlar ve onlarla şarkılar aracılığıyla konuşur. Ve tıpkı Tom gibi çevresinde yaşananlara karşı umursamaz tavırları vardır. Aralarındaki benzerlik gerçekten de yadsınamaz. Ve belki de Tolkien işte bunun için Tom Bombadil'in aslında kim olduğunu hiçbir zaman söylemedi. Hep ona soruldu Tom Bombadil kimdir diye. O hiç açık vermedi. Bunun bir nedeni de belki de o karakteri işte Kalevala'dan alması ve bunun kitaba belki zarar vereceği ya da insanlar tarafından koca profesörün bir destandaki karakteri almasının yanlış anlaşılacağı gibi belki endişeleri vardı. Onun için de Tom Bombadil'in kim olduğunu asla söylemedi. on beş teorimiz böyle. Ben bunlara şimdi bir tane daha ekliyorum. Aslında gerçek olan tek teori var ki Tom Bombadil çok iyi bir yazarlık ürünü.
Tolkien onu o kadar güzel yedirmiş ki hikayenin içerisine ve e, köklerini anlatmayarak onu gizemli bularak gerçekten müthiş bir yazarlık yapmış. Bakın ki aradan bunca sene geçmiş olmasına <laughs> rağmen hala oturup bunu konuşabiliyoruz ve devamlı yeni yeni teoriler oluşturuluyor. Herhalde bir yazar için bu ulaşılabilecek en büyük başarılardan bir tanesidir. Dedim ya, her kafanın bir fikri vardır. Bunlar içerisinde olmayan sizin de teorileriniz olabilir. Onları da yorumlarda duymayı çok isterim. Lütfen yazın arkadaşlar. Evet, her türlü desteğiniz benim için çok önemli. Yorum, beğeni, paylaşım, abone olmak hepsi gerçekten benim daha fazla şey yapmama neden oluyor. Bana gaz oluyor ve farklı farklı videolar yapmam için de bana vesile oluyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum bu destekleriniz için. Katıl üyelerine de çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Sarsılmaz, Ekincan Dolgun, Özgür Tunçay, Serdar, Bora Akın, Berk Demirdağ, Havuz Görevlisi Hacı Ahmet Bilgen, İki Kask Bir Rota, Regui, Orhan Turan, Orçun Tiryaki, Ömer Topçuk, Mehmet Sönmez, İbrahim Bedirhan Önder, Mutlu Pınar, E. Üsküplü, Serhat Yavaş, Kuzey Geliş ve Selman Öntan nezdinde hepsine teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.